Batı Afrika ve Güney Amerika'daki müjdeleme etkinliği sırasında 66 binden fazla kişinin iman ettiğini gören grup, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk etkinliği gerçekleştirmeyi planlıyor.
Batı Afrika ve Güney Amerika'daki müjdeleme etkinliği sırasında 66 binden fazla kişinin iman ettiğini gören grup, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk etkinliğini gerçekleştirmeyi planlıyor. World Harvest Global adlı kuruluş, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk müjdeleme etkinliğini önümüzdeki yıl Güney Carolina'da düzenleyecek. World Harvest'ın kurucusu ve başkanı Jacob Ebersol, son 2 yıldır Güney Carolina'daki etkinlik üzerine çalıştıklarını söyleyerek, "İsa'nın adıyla Güney Carolina eyaletinin tamamına yayılacak bir mucize bekliyoruz. Her şeyi Tanrı'nın ellerine bırakıyoruz" dedi ve etkinliğin tüm ulusa yayılmasını bekleyen ve 1. Korintliler 13. bölüme atıfta bulundu. Nisan ayında Batı Afrika'daki Gine Bissau'da düzenlenen müjdeleme etkinliğinde 18.500 kişi iman ederken Zambiya'da 45.000 kişi İsa Mesih'i kabul etti. Güney Amerika ülkesi Peru'da düzenlenen müjdeleme etkinliğinde ise 3500 kişi iman etti. Parçalanmış bir ailede büyüdüğünü ve restoranın otoparkındaki bir pastörün kendisiyle Tanrı sözünü paylaşması sonucu İsa Mesih'i kabul ettiğini söyleyen Ebersol, "Tanrı'nın beni o pastörün yaptığı gibi kayıp insanlara müjdeyi duyurmaya çağırdığını fark ettim" dedi.